Karanlıklar Diyarı cadısı ne zamandır ortalarda gözükmüyor. Kötü planlar peşinde olabilir unicorn. Onu ortaya çıkaracak bir karışım hazırlayacağım şimdi. İşte bu da sonuncusu. Kötülüğün kokusunu alıp buraya gelecektir.
Oh, aa, yanık kokusu gibi. Yoksa bir yer mi yanıyor? Bayılırım. Yok yok. Bu kötülük kokusu. Bayılıyorum. <laughs> Geliyorum kötülük, bekle beni. Bu taraftan geliyor. <laughs> Geliyorum. Nah, nah, ah, ah. Ha? Burası, burası yoksa...
İşte geldin.
Aa! Sen Peri Ayşe! Aa, tuzak bu!
Aynen öyle. <laughs> İşte artık kötülük yapabileceğini sanmıyorum. Çünkü boyunla birlikte sihirlerin de küçüldü.
Nasıl düştüm ben bu tuzağa? Kendime inanamıyorum. Bunlar çok ağır ve çok büyük.
Gel bakalım buraya.
Hayır, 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 hayır. Elimin içi de çok terliymiş bu. Periçere hiç sevmem. Çiçek kokuyor. <laughs> İndir beni lütfen, indir beni. Bak <laughs> lütfen. Sen görürsün. Gıdı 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 gıdı.
Ay! Ah! Rahat dur!
Hadi indir beni. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Ay!
<laughs> Ne oldu?
Rahat dur diyorum sana! Ah!
Hoşuna gitmedi mi? Ha?
Ah! Rahat dur! Zıplama!
<laughs> Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Rahat dur diyorum sana, rahat dur!
Gıdı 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 gıdı.
Dayanamıyorum. Öf! Ay! Eyvah! Nereye gitti şimdi bu?
Ah! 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 Nereye geldim ben? Burası neresi? Ah, merdiven işte burada. Çıkış da burada olmalı. Ah, birileri geliyor.
Ne oluyor, ne oluyor? Bu gürültü de ne?
Bilmem, sen de duydun mu? Birisi var aşağıda galiba. Hadi bakalım. Hadi.
Aa!
Ay, birileri geliyor. Saklamam lazım, saklamam lazım.
Aa, buldum seni.
Aa, bırak beni.
<laughs> Gel buraya.
Bırak dedim. Ha, ıy.
<laughs> Ben seni ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın be? Bırak dedim.
Burada yok. Nerede bu? <laughs> LOL dünyasına düşmüş. LOL'ler ne hale getirmişler onu. Umarım buradan kurtulabilirsin cadı.
Kaçtı, koş yakalayalım. Tuvalete gitti.
<laughs> Buradan kurtulması biraz zaman alacak. Ne hale gelmiş. <laughs> Aç kapıyı aç. Ne yapıyorsun orada? Gel buraya, daha oynayacağız.
Susun be, gidin. Bir tuvalette bile rahat yok mu? Bak sifon çektim.
Ama ama altını bezleyecektik.
Duydunuz mu? Ne? Altımı mı? Ya!